Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli dostlar, bu akşam Bakara suresi 186. ayette yine huzurlarınızdayım. Euzu billah, bismillah. Rabbimiz buyuruyor ki: "Ve izâ sâleke ibâdî anni fe inni qarîb. Ucibu da'vete da'i izâ da'ani felyestecîbû li vel yu'minû bi leallehum yerşudûn." Mealen ve izâ sâleke ibâdî anni fe inni qarîb. Eğer kullarım beni sana sorarlarsa de ki ben onlara yakınım, karibim. Eğer onlar benden isterlerse onlara icabet ederim. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Öyleyse onlar da bana icabet etsinler. Benim bu davetime, benden isteyin davetime icabet etsinler. فَلْيُؤْمِنُوا بِي ve bana güvensinler. لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. İşte o zaman kesinlikle doğruya erişirler. Sevgili dostlar, bu ayetle çok önemli bir husus gündemimize arz ediliyor. Nedir? Kul ile Allah arasına hiç kimse giremez. Ve kainatın Rabbi bizi kendisinden istemeye davet ediyor. İsteyin benden diyor. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Bana icabet edin. Bu davetime karşılık verin. فَلْيُؤْمِنُوا بِي. Bana güvenin. O zaman doğru yolu bulacaksınız diyor. Derdimiz ne olursa olsun, hayatımızda ne isteyeceksek isteyelim, bütün dertlerimizi, bütün isteklerimizi, bütün duygu ve düşüncelerimizi bilen bir Rabbimiz var. O öyle bir Rab ki sevgili dostlar, her şeyimize gücü yeten mutlak kadir, mutlak güç sahibi tek yaratıcıdır. Öyleyse bizler basit dünya işleri karşısında yılgınlığa, sıkıntıya, depresyona girmeyelim. Bilelim ki bizi gören, ağzımızdan kelime dökülür dökülmez onu bilen, işiten, duyan, semi'un basir olan Allah'ımız var.
Bütün her şeyin yegane sahibi, bütün her şeyi bilen Allah senin derdini de, sıkıntını da, ihtiyacını da, arzunu da bilmektedir sevgili kardeşim. Ve seni davet ediyor. Peki ne yapacağız bizler? Dualarımızı yaparken belli bir adap ve edep ile kardeşlerim Rabbimize yönelelim. Unutmayalım. Allah Celle Celaluhu şeytanın duasını bile kabul etti. Öyle değil miydi? Allah'a secde etmeyerek, Hazreti Adem'in efendim üstünlüğünü kabul etmeyerek meydan okuduğu zaman Allah'a ne demişti? Beni kıyamet gününe kadar Ya Rabbi idare et, bana mühlet ver. Rabbimiz de onun duasını kabul etmişti. Şeytanın duasını bile kabul eden Allah'ım, günahın ne kadar büyük olursa olsun, evet ne kadar durumun farklı olursa olsun, o senin Rabbindir. Seni seviyor, seni biliyor, seni görüyor. Her daim, her yerde seninle hemhal, seni unutmadı, seni terk etmedi. Sen onun kulusun. Yeter ki ellerini aç, gönlünü aç, derdini ona söyle, olsun sana ilaç. Kardeşim, sen Rabbinin kulusun. Üzülmeye, sıkılmaya, dertlenmeye, kederlenmeye son. Ne yapacaksın? Rabbinden isteyeceksin. Çocuğun mu yok? Ondan iste, o verir. Borcun mu var? Ona aç ellerini en güzel duygularla. Evet, istiğfar ederek, salavat getirerek, onun sana Kur'an'da öğrettiği duaları yaparak ve en önemlisi onun güzel isimlerini, ihtiyacına uygun olan ve alakadar olan isimlerini, yani onun Esmaül Hüsna'sından bildiğin güzel bir ismi vesile kılarak ve yine onun sana öğrettiği duaları güzel bir şekilde hulusu kalp ile ihtiyacının ve tazarrunun bütün güzelliklerini ortaya koyarak ondan iste. Rabbin sana verecektir. Allah'a güven. Allah mutlaka senin yanında olacaktır. Evet, hangimizi başıboş bıraktı ki? Cenab-ı Mevlam bütün dert, sıkıntı, bütün arzularımızı ve ihtiyaçlarımızı ona arz etmeyi, ondan istemeyi, onu en güzel şekilde karib, yakın hissetmeyi, onun bizim yanımızda olduğunu bilerek yaşamayı bizlere nasip eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.